Ünlü kişilerden biri, cömertliğiyle meşhur Tai kabilesi mensubu bir zat vardı. Aklıma gelmedi ismi şu anda. Konu o değil. Oğlu Adi bin Hatem. Tai kabilesinin reisi, devlet adamlığı niteliği olan tecrübeli, aslen Hristiyanlık ile Sabiilik arası bir dinin mensubu. Macera uzun. O kısmı geçiyor. Medine'ye geliyor. Aziz Peygamberimiz Efendimizle görüşüyor. Peygamberimiz Efendimiz onu İslam'a davet ediyor. Fakat bir türlü Müslüman olmaya karar veremiyor. Muhammed bir melik olma davasında mı yoksa gerçekten bir peygamber mi? Medine'de birkaç gün kalıyor. Bir defasında Hazreti Peygamberimiz onu evine davet ediyor. Evine derken bizim evlerimizi de hatırlamayın, çağrışım yapmayın sevgili kardeşlerim. Bir odacık, basit birkaç eşyayı içeren küçücük bir oda. Peygamberimiz davetini yapar. Mescidin bitişindeki odasına giderlerken Medine'de daha önce köleleştirilmiş kadınlardan zayıf ve yaşlıca bir kadın Peygamberimizin önüne çıkar ve elinden tutar. Derdini anlatmak üzere onu yan tarafa doğru birkaç adım çeker. Ondan sonra da derdini anlatmaya başlar. Anlatır, anlatır. Peygamberimiz Efendimiz o bitirmeden ondan ayrılmaz. Ayrılır ve aziz Peygamberimizle Adi bin Hatem Küçücük odacığına, evine gelirler. İnanın, kendi vicdanımdan utanıyorum. Bizimkisi meliklik, krallık, padişahlık. En kayda değer eşya hurma lifleriyle dolu bir yastık. Aziz Peygamberimiz Adi bin Hatem'e yastığı uzatıyor ve ısrarla oturmasını söylüyor ve kendisi de toprak zemin üzerinde oturuyor. Bu iki olayı ard arda gören Adi bin Hatem, Muhammed meliklik iddiasında olamaz. Bu derece sevilen, bu derece imkanlara malik iken, bu derece insana saygı, bu derece zayıfa ilgi, bu derece yaşamda sadelik, bu derece misafire alaka ancak bir peygamberlik ahlakında görülebilir diyor ve sergilediği zarafet Adi bin Hatem'in Müslüman olmasına sebep oluyor. Sevgili kardeşlerim, insan, biz insanı aklıyla daima hareket edebilen varlık olarak sanırız. Oysa insan serapa duygudur. İnsanların duygularını etkilediğiniz zaman onlara yaptıramayacağınız fedakarlık yoktur. Bir orduyla başaramayacağınızı güzel ahlakla, ince ruhlulukla sağlayabilirsiniz. Güzel kardeşlerim, örneklendirmeye çalıştığımız ince ruhluluk aklın gereğidir. Akıllı insan böyle olur.